Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bu kadar öyle bir giriş yapayım. Yani Piper çıkarmıştım. Lola çıktı. Nasıl? Oo, anladım nasıl demeyin. Çıktı işte. Çift efsanevi teklifi, of çok pahalı. Çok pahalı. Ama çok pahalı. Şunları denese. Koridor Bonnie. Neyse bunları deneriz başka bir videoda. Biliyorum var zaten. Çete görevler hepsi bir olumdur. Ha, Lola görevi var. Lola görevi. İnanmayanlar için söyledim. Lola gerçekten çıktı. Görevi. Lola ile kazanırız bence. Rahat kazanırız yani. Hızlı kazanalım. Bu da bu görev olsun bugün. 1000. Bakmadan. Neyse laf etmeyeceğim. Lola çıktı. Bu arada Lola. Bu arada yardım edin. Lola'dan başka karakter oynayamıyorum. Abi Lola oğlum, ben hayatımda hiç Lola istedim. Ama şimdi alışınca başka karakter oynayamıyorum. Yardım edin. Bunu başka karakter alınca oynayamıyorum. Ay bir şey oluyor bana. Yardım edin. Başka karakter oynayamıyorum. Yardım edin. Nereye tarıyorsun oğlum? Şuraya mı tarıyorsun? Şurayı tar. Bu robot mu çıkacak orada? Yo, enerji çıktı. Hı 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 hı. Enerji alıp şöyle tar. Aç şöyle, aç şöyle, tara tara tara. Tara diye taradık. Bir yıldız oynayacağız değil mi? MVP. Ya niye çift hesaplaşmada MVP yok ya? Neyse keşke MVP olsaydı. 7 maç kaldı hadi. Hadi bismillah. Keşke MVP olsaydı. MVP. Gel gel gel. Watch to me you watch. Ehe ehe öl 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 öl. Öleceğiz. Pro. Pro kardeşim pro. Pop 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 pop. Bakın bu arada şeyde şey yapmıştım. Yatakan arkadaşım hıyar gibi ölmüş. Takım arkadaşım bir hıyarlık yapıp direkt herkese dalmış, ondan sonra da ölmüş. Ama öyle bir hıyarlık yaparsa tabii ki ölürüz. Ben şöyle bir hıyarlık yapayım, herkese dalayım. Şöyle dalayım. Toplayayım. O dol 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 dol. Hıyar. Hıyar da hıyarlar böyle var. Oo, Oo, hıyarlar böyle dalar işte. Bu hıyar hıyarlar böyle dalar. Hıyarlar derler. Gerçek hıyarlar. Bak şunu daha şey yapayım yani. Belli olsun kaçta kaç yaptım yani. Burada 6'da 6 yaptım sonuçta. Değil mi? Dur, bir kopya öldüreceğim. Kopya, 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 kopya rastgele oluyor ya, kopya. Arkadaşlar ego ama kopya diyorum. Ya tek hesaplaşma görevini yapıyorum zannediyorum ben de. Ya ben de bu görevi yapıyorum zannediyorum. Where is my ice cream back back? Neyse. Hallederiz ya. Bundan sonra iki maç daha. 16 dakikamız kaldı. 16 dakikamız kaldı. Şurada mikrofonu kapatacağım çünkü bir tık fokuslanmam lazım. Açıklayabilirim. Açıklayamam. Hiç açıklayamam. Neyse bir tık fokuslanmam lazım.
Şimdi biraz daha fokuslanmam lazım. Fokuslandım, fokuslandım.
Bu adamın shotgun'ı vardı be. Fokuslanmam lazım. Benim bayağı bir fokuslanmam lazım. Bu arada bu videoda çok konuşmadım ama ne yapayım arkadaşlar, zaten ne yapsam çok izlenmiyor. Yani biraz konuşayım bari, hadi böyle. Hadi acıydım size, biraz da konuşayım yani öyle.
Konuşkan bir insanım ama video izlerken hiç konuşmam gerçekten. Atmıyorum. Video izlerken böyle hiç konuşmam. Böyle ne kadar suskunum. Yani bana ne video izlerken yani susayım yani. Bunda susayım. Zaten çok konuşuyorum. Allah benim şeyimi verdi. Allah size şey yapsın. Yani şey yaptı yani. Zaten çok konuşuyorum. Allah benim şeyimi veriyor. Yani zaten çok konuşuyorum. Yani bir anlamı yok. Ve yani şeylerde konuşmanın, sizi sıkmanın. Yani sizi sıkmak da istemiyorum bir yandan yani. Çok yani konuşursam çok saçma yerlere gidiyor. Yani ya atmıyorum, çok saçma yerlere gider. Ya bu taret beni de gıcık etti. Her şey şu karet adını unuttum işte taret yüzünden. Neyse, 7 dakikamız kaldı. 20 dakika. Ben ayda bir video atan bir pislik olduğum için videoyu 20 dakika uzatmak için en garip garip hareketler yapacağım. Çünkü sizi sıkmak istiyorum. Şaka şaka, şu an elimden geldiği kadar uzatmamaya çalışacağım. Ha dur, bu daha büyük bir eziyet. Ben ayda bir video atan pisliyim ve onun için de kısa video atıyorum. Oy ben tam bir pisliyim. Bir ayda bir video atan değil yani, gerçekten pisliyim. Bir yanıma at. Yanımda dursun, iki kat hasar ver. Ben açık. Ben arkadaşımı beklemeyeceğim. Bana ne arkadaşım? Başlayacağım arkadaşıma. Egom küçücük kaldı. Egom küçücük kaldı. Egom küçücük. Şunları al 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 al. Şunu da al. Şunu al sen. Onu dövdüm. Seni şöyle uzaktan uzaktan alırım mı? Alır mıyım? Sonunda. İkincisi de alacağım. İkincisi de alacağım. İkincisi de ben aldım. Şöyle atayım. Ben ayda bir video atan bir pisliyim ve onda da kısa video atacağım. Hadi bakayım. Çok da kısa olmayacak. 18 dakika falan ama. Bu şöyle diyebilirsiniz. 18 dakika, 20 dakika ne olan film mi izliyoruz? Bir film 20 dakika olamaz. Bu bir. İki. Ben videoya doyamıyorum böyle. Sizinle sohbet etmeyi seviyorum. Daha demin anlattıkları nerede? Daha demin anlattıkları sizi sıkmak istemiyorum neydi hıyar? Hemen ne yapayım yani?
Hem çok konuşkan biri değilim hem de sohbet etmeyi seviyorum. Yani arkadaşlarımla, samimi arkadaşlarımla hep sohbet etmeyi çok seviyorum ama samimi olmadığım kişilerle de dinlerim böyle hiçbir şey demeden. Yani dert mert anlatır, dinlerim. Yani ben sizi o kadar samimi görmüyorum. Ben sizi böyle sohbet edilecek kadar değil. Böyle ne bileyim böyle nasıl anlatabilirim? Yani videolarımı izleyecek kadar samimi görüyorum. Evet, çok mantıklı bir açıklama oldu. Neyse, bunun hakkında çok konuşamayacağım. Neyse. Çok fazla konuşamayacağım. Bunun hakkında konuşmak da istemiyorum. Abi tek at. Yuh. Dur bir bileyim şuna bir. Güzel. Adamsın. Tekrar oyna. Adam. Vallahi adam. Hep son vuruşu o yapıyor. Son bir adam kalıyor, tak diye adam ağzına pompalıyla sıkıyor. Of, çok sevdim ben. Zeynep Asel. Harik Zeynep Asel. Mükemmel. Ben bir keresinde Laz'la şeye girdim. Bir ara onun da videosunu çekeceğim. Savaş günlüğünde var o. Ama videosu yok. Videosunu çekmemişler. 400'den sonra açılıyor diyor. Oğlum yemişim 400'ün. 400'e gelmiştim ben. Yani öldük. Yenildik ama olsun. Kere biz yani şöyle yenildik. O onurla yenildik. Onur. Onurlu bir şekilde yenildik. Ama şu. Bu arada gerçekten Laz benimle oynadı ya. Gerçek diyorum. Oğlum hıyar. Uzaktan mı aç? Şey, pompalı tüfekle uzaktan mı kesmeye çalışıyorsun kutuyu gerçekten? Ay 3 IQ falan herhalde. Dur şurayı tara. Şurayı tara, rastgele taradım. Oğlum bula niye gidiyor? En yakındakine gitmesi lazım. Gerçi ben pompalı tüfek değilim. Genel. Gerçi o pardon ya, o pompalıdaydı değil mi? O shotgun'daydı pardon. Aa dur ben şunu bir kapatayım. Fokus olmam lazım. Yes, tamamladık. 18 dakika video. Çok kısa değil aslında. Size çok sıkmadım ama olsun. Ay yok, o değil, o değil. Lola Lola. Her zaman. Tüm zaman. Her zaman Lola. Lola.
Görevi değiştir yapabiliyor muyuz şimdi ben? Dur, 500'lük bir tane 500'lük bu. Kabul et. Allah senin. Bu ne? 16 tur nasıl oynuyor? Bu görevi değiştirme tuşu var mı? Değiştir, değiştir. Dur, Allah şey yapmasın. Keşke bunu değiştirseydim. Bu değil, bu değil. Allah şey yapmasın ya. Keşke olmayan bir şey değiştirseydim. Ama olmayan bir şey değiştirsem. Saçmalıyorum işte, neyse. Her video bitti. Abone olmayı unutma. Hadi görüşürüz.